Sude Gülerce hanımefendiden geliyor bu soru. Sayın hocam, siz Müslümanlar için Allah'a samimi iman etmenin çok önemli olduğunu söylüyorsunuz. Fakat ben forumlarda bazen samimi olmayan yorum ve sorulara rastlıyorum. Sorulardan şüphe içinde yaşadıkları izlenimi ediniyorum. Hocam, dinimiz çok sade ve anlaşılır. Neden bu çeşit yorumlar yapılıyor olabilir?
İşte bu daha önce dikkat çekmeyen bir konuydu. Bunu ibretle izlesin kardeşlerimiz. Yani çok dikkatli izlesinler. Mesela Mehdi konusunun kapatılması için nasıl çırpınıyorlar? Böyle bir analiz etsinler. Bir bilim adamı gibi incelesinler. Yani böyle bir sosyolog gibi baksınlar. Yani her bir ağızdan nasıl sözler çıkıyor? Nasıl karma karışık mantıklar ortaya koyuyorlar? Nasıl açmazlar? Mesela Hazreti İsa konusunu kapatmak için nasıl uğraşıyorlar? Mesela dün, evvelsi gün bir yazıda gördüm.
Evet.
Madem merak ediyorsunuz diyor, bize sırrı açıklamışlar. Bediüzzaman diyor bir gün diyor namaz kılıyormuş diyor. Keçelilerden birisi gördü diyor. Yani herhalde ağabeylerden birini kastediyor. Bediüzzaman diyor sarışın uzun bir kişi diyor, ona diyor namazda uymuş diyor. Beraber namaz kılıyorlarmış diyor. Sonra o kişi diyor pencereden uçmuş çıkmış gitmiş diyor. Bilin bakayım kimi kastediyorlar. Hazreti İsa Aleyhisselam gelmiş. Peygamberimizin hadislerine tamamen münafi olarak sadece bir kişinin arkasında namazını kılıyor. İslamiyet'i dünyaya hakim etmeden, Hristiyanlar Müslüman olmasını sağlamadan pencereden uçup gitmiş. Bir başka ekipte diyorlar ki geldi, gördük biz diyorlar. Abiler bir arada yanımızda öldü diyorlar Hazreti İsa Aleyhisselam. Onu gömdük diyorlar. Bakın bu bir fikir sefaleti ve bu perişanlıktır.
Evet.
Bunu ibretle izlesinler. Bu perişanlığı. Bu akıl almaz izahları, yani bu mantıksızlıkları ibretle izlemeleri lazım. Dikkatlice takip ederlerse hakikate ulaşacaklardır. Ama bu tip vakalardan da ibret almaları lazım.
İnşallah hocam.